Davetiye almadık ya. Ha. Konuşmadım biraz ama bakalım. İyi başlangıç. Biraz tünelledik ama şimdi tüneli vazgeçelim. Jill'e gidelim. Bakalım Jill ne yapıyor. Pencereden atlasana. Nasıl atladın kız? Süran mı var? Atla.
Sana niye demiyorum? Bu ne, Q'ya basmışım ben işte ya. Orada palet yok ki gerizekalı. Evet. Güzel, devam ediyoruz.
Hey, not so rough.
Çıkmaz aşağıya gitmiş. Gel gel. Felix ne yapıyorsun sen? Sen bir habersin her şeyden. Anlıyorum seni. Senin işin de zor, ne yapacağım? Aşağı atlayacağım. Ölmüş ya la bu. Neyse hadi bakalım. Hop, siz ne iş? Siz hiç Jill hanımefendi. Dilenmeyiniz lütfen benden bir şey. Bir arkadaşınız vardı, ben onu almaya gidiyorum. Birinin oyuncağı burada bakın. Renato neredesin Renato ya? Bu da sinir olup bota düştü zaten. Görmüşsünüzdür. Oğlum dur. Yandan bir şeye bakmam gerekti. Adamı kaybettim o sıra. Ha, buradaymış zaten. Nasıl lan? Ha, o hit değildi ama hadi neyse. Renato da öldü. Geldik Jill'le Felix'e. Felix zaten kolay. Jill'i almamız lazım ama.
Aa, o Felix, bu Felix değilmiş. Gençler salmıyorum, kusura bakmayın, M M R yükseltmem lazım. Sen kalkabiliyorsan kalk Felix'ciğim. Yerine şey yaparız. Yerine de güzel bir morimizi atalım. Bu turda bırakalım. Efendim nerede bu? Nereye kaçıyorsun? Oh gel gel, tam yerine gelmişsin. E burada güzel bir şey o zaman sana. Hadi bakalım. Şöyle. Yok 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 yok. İyi gelecek beynine, iyi gelecek. Evet evet. Ve bakayım. Aa, çok iyi olmuş vallahi. Of, kızarmışsın kan yemedik. Neyse. Bugünkü maç da buraya kadardı. Kolay oldu biraz. Gerçi biraz Survivor'lar da kolaydı. O yüzden olabilir.